Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki bizden duyduğunuzu din, duyun ve ona göre amel edin. İnsan bu zamanın insanı bu husus nerede lüzumsuz şey varsa onu duyuyor, onu dinliyor ve ona inanıyor. İnanacaksan iman edeceğin şey Allah'ın, Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır. Başka şeye inanırsan bir işine yaramaz. Seni yoldan çıkarır, helak olursun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki insanların çoğuna dinlersen Allah'ın yolundan uzaklaştırırlar. Allah'ın yoluna yaklaştırmazlar seni. Herkesin bir fikri var, bir şey, düşüncesi var. Düşünce e, milyonlarca insan var, milyarlarca insan var. Onlara dinlemeye kalkarsan yoldan çıkarsın. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin yolu belli, emirleri belli, verdiği fikirler değil de doğrudan sana yarayacak şeylerdir. Ötekiler hiçbir kıymeti olmayan şeylerdir. Yani dünya, ama onlar öyle bir şey yapıyorlar ki Allah yoluna giden insanlar azdır. Şeytan yoluna, o insanların yoluna gidenler çoktur. Bu adam böyle dedi, bunun peşinden gidelim diyor. Bu şöyle söyledi, bunun peşinden gidelim. Hem e, Müslüman olarak geçinen, şimdi yeni çıkan tayfalar var. Hem de Müslüman olmayanlar, onlar ikisi birbirinden beter, hangisi daha kötü diye yarışıyorlar. Hangisi insanları yoldan çıkaralım, cehenneme götürelim diye yarışıyor bu fikirler, şeyler. Allah'a inanmayanlar Onlar zarardan başka şey değildir. Onlardan uzak durmak lazım. Kendine, nefsine uymayıp Allah'a yönelmek e, kurtuluştur. Öteki türlü helak olursun. Yoldan çıkarlar, delalete götürürler seni. Onlara uyan milyonlarca, milyarlarca insan helak olmuş gitmiş. Sen yolu bulmuşsan dikkat et. O yoldan ayrılma. Onun bunun lafıyla, sözüyle kendine zarar verme. Vesveseye düşme, şüpheye düşme. Yola devam et. En faziletli şey sabit kadem olup az ibadet etsen, az hayır yapsan bile o yolda devam etmek. Sen doğru yolu bulmuşsun. Allah'ın yolundan ayrılma. Nefsine hakim ol. Sabit ol. Sebat mühimdir. Bir defa bundan seneler önce hani neredeyse yani otuz seneyi geçmiş bir vakitti. Bir tane Şam'dan bir ihvan var. Kıbrıs'ta okuyor. Soruyor nasıl Şeyh Efendi'ye, Şeyh Azam Hazretleri babamıza nasıl e, şeyim, e, işim başarılı, başarılı olundu işlerde. Çünkü okuyor, okuması da fazla bir türlü okuyamadı. Sebattır dedi. Onun işin sırrı sebat. Her işte sebat edersen sonunda başarırsın. Bu da en mühim işimiz ahiret işimizdir. Yolu bulmuşsun, o yolda sebat et. Sana yoldan çıkarmaya uğraşanlar çok olur. Onlara dinleme. Sen kendini kurtar ilk başta. Onunla başkasını kurtaracağım deyip de kendini de helaka, helak olma. Yoldan çıkma. Allah muhafaza etsin. Allah imanımıza kuvvet versin. Hepimizin sebat.